Bizim için en sevdiğiniz şarkının nakaratını söyler misiniz?
İnce giyerim ince, pembe yakışır gence.
Cengiz Baba hastasıyız ama şimdi hiçbir aklıma gelmiyor. Kaldık vallahi, yemin ederim öyle ya. Ebru Gündeş şarkıları var. Güneşin doğuşu batışı farksız. Nasıl yaşanırsa yaşadır, aşksız. Demir attım yalnızlığa.
Demir.
<laughs>
Ağustos ayında başıma kar yağdı. Evet.
En sevdiğim türkü o galiba.
Evet o.
Birazcık mırıldanır mısınız birazcık?
Mırıldanamam onu söyle.
Benim sevdiğim şarkı Ardahan şarkısı olur ben. Ardahan, Ardahan şarkısı olur.
O zaman birazcık mırıldanalım.
Vallahi bilmiyorum. Ne demek aklımdan çıktı zaten ben. İhtiyar insanın benim aklımda kalmıyor ki. Yani çıktığı zaman seviyorum benim memleketimin şarkısını.
Zihin jimnastiği yapalım birazcık.
Ya bu yaştan sonra benim zihnimde çalışmıyor. Aklımdan çıktı bile türkü. Ama şey olduğu zaman hemen aklıma geliyor her şey.
Türkü gibi bir şey var mı, iyi bir şey var mı yani? Dinledikçe insan neşe oluyor. Sevme dediler sevdim, bu dertler azdır bana. İçme dediler içtim, bu dertler azdır bana.